Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sütü öğreteceğim arkadaşlar size. Öncelikle bu süt güzel sütler olacak arkadaşlar. Öncelikle hemen başlayalım. İlk sütümüz için arkadaşlar süt düğmesinin ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir sağ bir sola yapıyoruz. Bir sağ bir sola bir bam. Ama bunu çok uzun yapmayacağız. Hemen şöyle hemen. Kime verelim? Dur. Kim? Messi. Şimdi şöyle çok uzun tutmuyoruz ve çok güzel vuruyor. Marquinhos'u deneyelim. Marquinhos vuramaz da neyse. Stoperden deniyoruz. E, böyle vuruşumuz var ama bunu e, uzun tutmayın. Mesela hemen göstereyim. Gol şeyine. Gol de atılıyor bunu, merak etmeyin. Böyle şey değil. Geçenki videomda böyle gol atıldı. Golümüz şöyle bakın. Su. Alıyoruz. Çok da uzaklaşmaya gerek yok. Alıyoruz. Bam. Ama bazen yani gol oluyor çünkü geçenki Lewandowski golümü izlemiş misinizdir? Bilmiyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Ee, geçen video attım. Buna bakın. Şimdi hemen ikinci şutumuzu deneyelim. Hemen Messi'mizi alalım. Falso içinde şut düğmesini öncelikle alta indiriyoruz ve bakın e, yönlendirme çubuğunda alta yapıyoruz. Hemen göstereyim. Neymar Junior'da Neymar'da daha iyi oluyor. Neymar neredesin Neymar? Buradasın Neymar. Tamam. Şimdi şöyle alıyorsunuz. Alta e, sütü alıyorsunuz. Bırakıyor. Ay bu olmadı, bekleyin. Hemen veriyorum. Alıyorum. Alta alıyorum. Veriyorum ve falso oluyor arkadaşlar. Bu çıktı. Bir Kimpembe'den de falso olsun, neyse. İkinci sütümüz ise arkadaşlar e, düzgün süt yani hiç sap direkt e, giden süt. Hemen göstereyim. Geliyorsunuz. E, süt düğmesini sağ kaydırıyorsunuz. Böyle geliyor.
Arkadaşlar üçüncü şeyimiz ise ee, ne onun adı? Ee, ölü yaprak vuruşu. Öncelikle Neymar'ı arıyorum. Şurada. Ya Mbappe'yi verme. Ya. Heh, Neymar. Hemen geliyoruz şöyle. Ee, şut düğmesini alta, e, yönlendirme tuşunu da alta yapıyoruz hemen. Böyle. Üçüncü şutumuz. Ay. Bir de her çalımız var. Çalımımız var. Hemen Neymar'da deneyelim. Ay Neymar. Sen niye kaçarsın Neymar? Neymar ne yapıyorsun sen kalenin içinde acaba? Dur dur. Hemen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Ne olur arkadaşlar. Ne olur. Şimdi hareketimizce çalım. Hemen depar tuşuna basıyorsunuz ve yönlendirme tuşunu istediğiniz yöne, istediğiniz yere e, yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir çalım. Sonra veriyorsunuz pası. Sonra arkadaşlar bir de pasları göstereceğim. Birinci pasımız e, normal bildiğimiz pas. İkinci pasımız ise e, uzak pas. Uzak pas derken e, yukarıdan pas. Mesela direkt pas değil, yerden pas değil. Uzaktan pas. Nasıl? Şöyle. Ay, hemen göstereyim. Pas düğmesini sağ tarafa kaydırıyorsunuz ve o <laughs> yukarıdan şut oluyor bak böyle. Sağ tarafa verdiniz. Ee, ikinci pasımız ise ara pası da bir şey. Ara pasını alıyoruz. Onu da sağ kaydırıyoruz. Aynı şey oluyor. Şimdi arkadaşlar size gol göstereceğim. Güzel bir gol yapmaya çalışacağım. Vereyim pasımı kim? Neymar tabii ki de Messi. Şimdi de aşırtmalı şut. Yani yukarıdan şut. Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyorsunuz. Şut düğmesini yukarı kaydırıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim bir daha. Maria. Şut düğmesini yukarı. Aa, bakın kaleci ne var çünkü. Şöyle arkadaşlar. Yukarı şut. Aa, gol olmadı. Arkadaşlar bir ben şeyi değiştireyim. Karşı kişiyle kim yapacağım diyorum. Öylesine yapıyoruz. Ben de yapayım. Onların kalecisi olsun. Yoksa ben biter. Yani iyi olmuyor.
Arkadaşlar bu da iki saat gelmiyor ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen golümüzü göstereyim. Geliyorum. Asırtma şut. Veriyorum basma. Geldi, verdi. Yukarı. Yukarı. Şut düğmesini yukarı kaydıracaksınız arkadaşlar. Ee, son bir daha gösterip videomu bitireyim arkadaşlar. Mbappe ile geliyorum. Mbappe vurdu ve gol. Arkadaşlar videom burada bitti. Elveda arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atın.